Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu konserve minişlerden açacağım. Şimdi şunu bir bantını çıkaralım arkadaşlar. Çıkmıyor oraya. Çıksın. Evet, çıkardık olay. Bantı burada. Arkadaşlar açıyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, buna bakmayın. Burada minişimiz var. Burada da minişimizin eşyaları var sanırım. Evet, bunun içinden şunu çıkaralım. Bu neymiş böyle? Katalog çık. Katalog çık. Katalog is zorluying. Evet, katalog çıktı. Evet şimdi. Oh my gosh. Neyse. Şurada kelebekler var. Kelebek ailesi. Burada tırtıl var. Daha kelebek olmamış. Bir de kedi var. Ondan sonra bakıyoruz. Burada süslü minişler var sanırım. Bunlar süslü miniş mi deniyordu bilmiyorum. Burada böyle var. Bunlar var. Bunlardan bir tanesi bize çıkacak. Bunu önce minişimiz değil, bunu açacağım. Açtım. Aa. Arkadaşlar şunlar çıktı. Bir de muz çıktı şöyle. Bir tane. Ondan sonra minişimizi açalım. Şimdi minişimizi açalım. Tadam! Maymun çıktı. Şunun kafasına şeyi takalım. Arkadaşlar böyle maymun çıktı. Muz yiyeyim. Muz da çok tatlıymış. Banana. Yedim. Nim nim nim. Nim nim. Oley, bitti muzum. Kendimi yiyeceğim. Ben de muzum. Delirdim herhalde. Yeah. Arkadaşlar şimdi bir de bunu kıyafeti çıkmış halde göstereceğim.